Dizi part üç. Hadi bakalım geçelim o zaman. Ay, oturacak yer de yok ya. Şurada iki tane çocuk var. Onların yanına mı geçsek? Ee, olur. Arkadaşlar ben bu arada Mert'in saçıyla üstünü değiştirdim. O yüzden yani bu Mert hala. Böyle bir şey söylemek istedim. Yani karıştırmayın diye. O yüzden geçelim şimdi dizi. Hadi oturalım. Tamam, ben bu tarafa oturacağım. Şey merhaba, sizin yanınıza oturabilir miyiz? Ay bu ne oldu lan? Oha abi, benim de gördüğümü görüyor musun? Görmez olur muyum? Sarışına bak be. Oha. Tabi tabi yanımıza oturabilirsiniz. Peki o zaman ben buraya oturuyorum kanka. Tamam kanka, ben buraya otururum. Size ne oldu, doldunuz böyle? Ha yok bir şey hiç. Ha. <laughs> Merhaba. Merhaba. Adın ne? Adım mı Çağla? Benimki de Mert. Memnun oldum. Ben de çok memnun oldum. Adın ne? Şey, Bulem. Çok güzel bir ismin varmış. Benimki de Ege. Tanıştığıma memnun oldum ben. Ben de çok memnun oldum. Ee, hangi okula gidiyorsunuz? Çizgi Koleji sekizinci sınıfız. Biz de sekizinci sınıfız. Çizgi Koleji aynı okuldaymışız. Oha, aynı okuldaymışız kanka. O zaman, bu arada bu, bunu içinden sonra o zaman seninle her gün sık sık görüşebileceğiz. Hı hı. İçinden sonra bu arada. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Niye geldiniz buraya mesela? Şey aslında öyle eğlenmek için gelmiştik. Hmm. Ay hmm. Öyle mi? Biz de eğlenmek için gelmiştik aslında. Buradan sonra da konsere gidecektik. Evet, Manifest'in konseri varmış. Şu Manifest kızları mı? Biz de biliyoruz onu. Biz de gidecektik. O zaman hepimiz gidelim dörtlü. Bana uyar. Bana da uyar. Zaten bana hep uyar.
Şey acaba diyorum ki daha dörtlü bir grup mu yapsak telefondan? Herkesin telefonu var değil mi? Var benim, biliyorsun zaten kanka. Benim de var. Benim de var. Zaten benim de var. O zaman bir grup yapıyorum ben. Bu grup yapıyormuş gibi hayal edin. Şu an telefon yok elinde. Bu telefonmuş gibi olsun. Tamam, ben ayarladım grubu o zaman. Oradan konuşuruz. Biz de hem kızlarım, kızı ne? Buğulem'le yani canım kankamla şey eve gidip biraz üstümüzü değiştireceğiz. Biz de üstümüzü değiştireceğiz. Değil mi Mert? Değil mi Mert? Evet Ege. Tamam o zaman orada buluşalım, hem yazarız birbirlerimize. Okey. O zaman gidelim. Hadi gel kanka gidelim. Biz de gelelim mi? Evinize gidin siz. Bize niye geliyorsunuz? Üstünüzü değiştirmeyecek misiniz? Ha, üstünüzü değiştirmeyecek misiniz? Değiştireceğiz. O zaman değiştirin işte. Tamam. Ben konumu atıyorum. Bizi almaya gelirsiniz arabanız varsa. Ege der ki benim var. Okey, o zaman bizi almaya gelirsiniz diye umuyorum. O yüzden gidiyoruz. Oha, çok iyiydiler yalnız. Çok iyi kızlar. Evet bu arada. Neyse biz de eve gidelim. Okey. Ay ne yaşadık ya. Kanka o çocuk çok yakışıklı değil miydi? Ay, benim yanımdaki de çok iyiydi. Çok yakışıklıydı. Nasıl söyleyeceğiz? Bilmiyorum. Ben daha söylemem. Sen söyleme zaten, tamam mı? Sen söyleme. Of. Şu gözlüklerim. Şu ışık da gözüm burada. Hadi gidelim gideceksek eve. Eve giderler. İşte arkadaşlar gelmişler işte. Evlenmişler. Ne inmişler <laughs> mesela falan. Kapıdan işte eve gelmişler. Hadi ilk ben kaptım. Ne giysem? Güzel bir şeyler giyeceğim. Şu klimayı da bir açayım ya. Bu klimaları bakın. Tamam, klimayı da açtım. Şöyle soğuk soğuk hava gelsin. Yaz yani sonuçta. Ne giyeceğim ben? Ne giyeceğim ben? Sinirliyim. Bu güzel mi? Hiç yakışmadı. İstemiyorum. Bunu deneyeyim. Bu güzel. Ben bunu giyiyorum. Artık Çağla ne giyiyorsa giysin. Çağloş gelebilirsin. Geliyorum. Hanımefendimiz pek bir güzel olmuş. Hayırdır kime?
Tövbe, kime mi var? Uf, uğraşamayacağım seninle. Giyiniyor musun, giyinmiyor musun yoksa böyle mi çıkıyorsun? Ay giyineceğim, tövbe bismillah, tövbe tövbe. Neyse. Arkadaşlar bu arada yakında Çağla'yı değiştireceğim. Çünkü Çağla ablamız, <clears throat> ablamız değil arkadaşım yani, ben ona ablamız diyorum. Aynı yaştayız. Da benden küçük. Ama aynı yılda doğduk. Aynı sınıftayız. Ee, o yüzden yani bu dizi, o yüzden ben ve Çağla var. Öyle belki diğer arkadaşlarımı da ekleyebilirim. Çağla ablamız bu karakteri istemediği için. Neyse, değiştireceğim ben bunu işte. Canım kankam istemediği için. Neyse. Konumuza dönelim. Söylemedim sayın. Sadece değiştirdiğimi söyleyin. Ne giyeceğim ben? Ben ne giyeceğim? Neyse. Sinirlenmedim. Bunu mu giyeyim ya? Mal mıyım ben, neyim? Bu güzel olur mu? Deneyeyim. Güzel mi? Bu güzel. Bak ben bunu sevdim mi? Sevdim. Tamam. Okey. Güzelim. Güzelim, parfüm sıkayım. Ben de parfüm sıkacağım. Oy içeriye doldu hemen. Tövbe tövbe. Ben de parfüm sıkacağım. Ben de sıkacağım. Beraber sıkalım o zaman, gel. İlk ben sıkayım. Uf, çok güzel kokuyor ya. Bu parfümsüz oldu mu olmuyor yani işte. Bol bol sık, bol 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 bol. Tamam be, abarttık. Her taraf leş gibi koktu. Ben bir camı açayım. Çık çık çık. Açtım. Klima açık bu arada, onu kapatayım mı sence? Kapama, kalsın böyle havada sıcak. Niye o zaman öyle giyindin? Değiştireceksin mi bak? Son kararın mı? Gideceğiz. Ay değiştireceğim, vazgeçtim, hiç içime sinmedi. Ama göbek açılı aslında. Boşver, değiştireceğim işte. Çıkacağım mı? Çıkıyorum. Ne giyeceğim ben şimdi ya? Uf, bıktım, bıktım. Aha buldum ben. Buldum. Ama bu da uzun kollu. Ama bu da uzun kollu. Her şey uzun kollu. Bunu giyeceğim artık. Kısa bu. Tamam. Okey. Hadi çıkabiliriz. Tamam. Arkadaşlar bu arada sesler gelirse kardeşimdendir. Bağırma diyorum, bağırıyor. En sonunda öldüreceğim bu çocuğu. Neyse. Devam edelim. Çıkalım. Hadi. Ana kız kaldı. Heh, tamam geldim.
Good. Anahtarı at cebine. Ben niye cebime atıyorum? Benim cebim mi var sanki? Doğru, o da doğru. Cebine koymuş gibi farz edin. Artık gidelim.
Anne skuterlarımız zaten bagajda.
Bizi almaya gelmişler bile. Ben öndeyim. Tamam, ben arkaya geçerim.
Alev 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 yanıyor dünya.
Sürecek misiniz arabayı? Biz mi sürelim yani ehliyetimiz olmadan? Aa, tamam tamam sürüyoruz biz. Sürerler işte. Gelirler. Bu dizide bu kadar yani bu bölüm. Görüşmek üzere.